Duomo'nun girişi için biletleri hemen yanındaki bilet ofisinden alıyorsunuz. Sadece giriş üç euro içeri görmek istiyorsanız. İşte müzesini gezmek isteyenlere ayrı. Ee, içerideki tombları, yani özel lahitleri, mezarları görmek isteyenler için daha yüksek fiyatlı girişler var. Onları e, siz karar verir seçersiniz.
Bunu alırsanız da on euro.
Duomo'nun minnağını. Gotik mimari dediniz mi dünyada bir numara. Milano Katedrali'nin içi. beş yüz yıllık bir yapım süresinden bahsediliyor. Tabi bir anda hemen bir hızla beş yüz yıl sürmüyor. Ara veriliyor. Ee, işte krallıklar değişince, yönetimler değişince. Ama bittiğinde zaten dünyaya mal olacak deniyor bittiğinde. Ve mal oluyor gerçekten. Aklıma ilk gelen San Pietro tabi, Vatikan. Sonra Barcelona'daki bitmemiş kilise, Antonio Gaudi'nin eseri. Birkaç ay önce gezdiğimiz Berliner Dom, Berlin Katedrali. Ve